Merhaba arkadaşlar, ben Yasemin Bol Çifçi. Bugünkü videomda sizlere e, özgün olmaktan, kendin olmaktan, kendin olabilmekten, yani yaptığımız her şeye, her ne olursa olsun kendi e, şeklimizde yapmaktan, kendimize özgü yapmaktan bahsetmek istiyorum. E, özgünlük yani her şeye kendimizden bir yorum katmak, e, içimizden geldiği gibi kendimiz nasılsak o şekilde bizi yansıtı, e, yansıtacak şekilde yapmak, bu özgün olmaktır arkadaşlar. Yani öğrendiklerimiz, uyguladıklarımız, yaptıklarımız, her şeyde kendi yorumumuzu katarak yaparsak, kendimiz olarak yaparsak bir şeyleri, bunlar daha verimli olur, daha başarılı oluruz. Yani öğrendiklerimize kendi yorumumuzu katarak tabii ki öğreneceğiz. İnsanlardan öğreneceğiz, hayattan, her şeyden bir şeyler öğreneceğiz. Ne konuda olursa olsun, yani ne açıdan kendimize bir şeyler katmak istiyorsak buna kendi yorumumuzu, yorumumuzu katarak e, yaptığımızda çok daha iyi olur, çok daha başarılı oluruz. Taklitler aslını yaşatır. Hiçbir zaman taklit etmeyelim. Hiçbir şeyi taklit etmeyelim. Kendimizi hiç kimseden küçük görmeyelim, kimseden büyük üstünde görmeyelim. Kendi olduğumuz gibi, içimizden geldiği gibi bir şey yapıyorsak, yani mesela bir yemek bile yaparken, e, ben o şekilde mesela yemek yaparken herkesten bir şey öğreniyoruz mesela. Annemizden bir şey öğreniyoruz, ondan sonra kayınvalidemizden bir şey öğreniyoruz, arkadaşlarımızdan bir şeyler öğreniyoruz. Babaannelerimizden, anneannelerimizden bir şeyler öğreniyoruz. Ama onu birebir yapsak da, aynı şekilde yapsak da o hiçbir zaman o aynı tadı vermiyor. O tat çok farklı oluyor. Yani kendimiz bir şey katarsak, kendimize has bir şeyler yaparsak, ortaya çıkarırsak bu çok daha güzel oluyor arkadaşlar. Ben her zaman mesela her konuda bu. Kendi kişisel gelişimimde de bir işle uğraşırken her ne olursa olsun, yani bir yemek yaparken de, bir kek yaparken, bir börek yaparken ne yap, ne olursa olsun mesela yap, öğrenmeye çalışırım. Hani fikir alırım. Nasıl yapıyorlar? Onları bir analiz ederim. Acaba hani kayınvalideme bakarım, anneme bakarım mesela. Onu öyle yapıyor, bunu böyle yapıyor. O, o şekilde yaparım ama aynısı değil. Kendime e, özel. Yani hepsinin e, bana en uygun hangisi ise, bana en yatkın hangi e, şeyse mesela tarifse onları birleştiririm ve ortaya yepyeni bir şey çıkarırım arkadaşlar. Yani bu güç hepimizin içinde var. Kendimize has, kendimize özgü e, yapmak istediklerimizde, bu iş hayatımızda da olsun mesela. Kendimize has yaptığımızda, kendimiz olarak yaptığımızda her zaman başarıya e, çok çabuk daha ulaşırız arkadaşlar. Yani biraz <laughs> zor konuştum ama devrik oldu cümleler. Yani daha e, başarılı oluruz. Yani diğer türlü onu taklit ettiğimizde biz onun aslını yaşatmış oluruz. Hiçbir zaman o konuda e, tamamen yani böyle e, başarılı olamayız. Çünkü o bir yere kadar, bir yerden sonra yapamazsınız. Yani kendiniz olmak için O içinizden gelen istek, o içimizden gelen, e, yani bizi iten güç, o her zaman ortaya çıkar ve yorulursunuz. Yani onu taklit et, bunu taklit et, şunu yap, bunu yap. Çok zor, gerçekten çok zor. Yani bir şey yapıyorsak, bize fayda sağlıyorsa bu fayda sağlayan bilgileri kendimiz sentezleyip kendimizden bir şeyler katarak çok daha farklı, çok daha yeni, e, şeyler meydana getirmemiz gerekiyor. Yani bu her konuda bu şekilde böyle. Yani böyle yaptığımız sürece, yani ben böyle yapıyorum mesela, çok fayda sağlıyorum. Çok daha güzel şeyler çıkıyor ortaya. Mesela öğrendiğim bu kişisel gelişimle ilgili, e, öğretilerde de aynı şekilde. Yani onları, e, her şeyden bir şey öğrenebiliriz. Yani öğrenmek istedikten sonra o kadar çok şey bize öğretir ki her şey. Yani doğa da bize bir şey öğretiyor. Hayvanlar da, çocuklar da. Yani onlar gerçekten çok büyük, çok doğal bir öğretmenler zaten. Onlardan çok fazla şey öğrenebiliriz. Yani onları oradan öğrenip, mesela üstadlarımızdan bir şeyler öğrenip, daha bize göre daha usta gördüğümüz, daha bilgili, bu konuda daha tecrübeli insanlardan mesela öğrendiklerimizi mesela uygulayıp, ondan sonra eğitimini aldığımız mesela eğitim kurumlarından da mesela, yani her ne olursa olsun ne koyuyorsak bizi yansıtmalı. Kendimizi yansıtmalıyız. Yani kendimizce, özgünce ona bir yorum kat, katıp o şekilde hani şey yapmalıyız ki çok daha güzel olsun, çok daha verimli olsun, çok daha kalıcı olsun. Diğer türlü kalıcı olmaz. Yani bir yere kadar taklit edersiniz, yaparsınız ama aynısı olmaz. O taklit ettiğiniz şeyi yaşatırsınız. Onun aynısı, aa, aynı olmuş dersiniz. Yani önemli olan kendiniz bir şeyler yapabilmek. Kendi olduğumuz gibi, kendi kişiliğimizle, kendi e, nasıl diyeyim, yaşanmışlığımızla, yani kendi rengimizi yansıtabilmek. Çünkü herkesin rengi farklıdır. Herkesin e, hayata bakış açısı farklıdır. Bu yüzden kendi rengimizi ve kendi bakış açımızı yansıtabilirsek her ne yapıyorsak, dediğim gibi yemek olur, çocuk yetiştirme olur, iş hayatımız olur, kendi kişisel gelişimimiz olur. Yani yolda yürüyüşümüz bile, yani her ne olursa olsun kendimize özgü olmalı. Kimseye e, taklit edip kimsenin yaptığı gibi yaparsak onun yolundan, onun e, bakış açısından gitmiş oluruz ama kendi kimliğimizi kaybederiz. Kendi kişiliğimizden veririz, kendimizden ödün veririz. Bir yere kadar bunu belki sürdürebiliriz ama bir yerden sonra artık yani yapamayız, bunu e, devam ettiremeyiz. Yoruluruz çünkü çok fazla yoruluruz. Ondan sonra e, o kadar yaptığımız, e, verdiğimiz emek de boşa gider. O yüzden herkesten, her şeyden bir şey öğrenelim ama önemli olan kendimize özgü olalım. Kendi içimizden nasıl geliyorsa kendimize has bir şeyler çıkaralım. Kendimize has e, bir şeyler meydana getirelim. Bu çok daha güzel olur, çok daha verimli olur.
Yani ben bu şekilde düşünüyorum. Böyle yapmaya çalışıyorum her konuda da, dediğim gibi her şeyde de içimize nasıl siniyorsa, içimizden nasıl geliyorsa ya onun sonu gelmez, onun sonu tükenmez. Çünkü kendine hassın, kendine özgüsün. Yaşadığımız sürece kendimiz olacağız ve kendi bakış açımızı yansıtacağız. Kendi rengimizi yansıtacağız. Yani hayat farklılıklarla güzeldir. Ee, bir bahçede tek bir çeşit çiçek olsa ya onun pek bir dikkat çekmez ama rengarenk çiçekler olursa, farklı farklı renkli çiçekler olursa kokusu da, rengi de, yani bunlar çok daha güzel olur, çok daha ihtişamlı görünür. O yüzden biz nasıl hissediyorsak, nasıl e, inanıyorsak o şekilde yaptığımızda o meydana çıkardığımız ürün her ne olursa olsun gerçekten çok daha güzel olur, çok daha e, kaliteli olur, kendine has ve kendine e, özgün olur. O yüzden çok daha güzel olur diye düşünüyorum arkadaşlar. E, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Olmazsanız da önemli değil. Çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.